Cash a digit, the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie. My cousins are crazy, my cousin like Boogie. Life is amazing, it feel like a rookie.
O yüzden ben de korktum.
I tell her look up, cause it's snowing in Tootsie.
Herkese tekrardan selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Ecre. Bu videoda sizlere tekrardan bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bir önceki videonun beğenmeleri, yorumları gerçekten harikaydı. Sizlere e, çok teşekkür ederim. Bu arada bir önceki videomun yorumlarına e, yeni abone olan arkadaşlar yorum atabilir demiştim. Atan arkadaşlardan birkaç kişinin ismini de bu videoda söyleyeceğim. O şekilde bu videoda da bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. Her zamanki gibi. Bu arada ikinci dönem hakkında görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bence ikinci dönem birinci dönemden hani çok çok daha zor ve hani iki üç haftaya bence sınavlar başlıyor. Hocalardan öyle duymuştum. Hani gerçekten zor olduğunu düşünüyorum. Ee, sizleri de korkutmak <laughs> istemiyorum ama ben de korkuyorum e, şu an hani ilk gireceğimiz yazılılardan falan. Hocalar da zaten zor olduğunu söylüyor hani birinci döneme kıyasla. Bilmiyorum yani hayat gittikçe zorlaşıyor. <laughs> Hiç kolaylaşacağını da sanmıyorum. Neyse çok kara konuştum. <laughs> Ecre ne yapıyorsun? İnsanları motive edeceksin. <laughs> Neyse fazla oyalanmadan çalışmaya geçmek istiyorum. Bugün e, tarih dersinden e, bir konu işlemiştik. O konuyu şimdi hemen tekrarlayacağım. Tekrarlamazsam zaten hani unutulacak bir konu. Şimdi hemen tarihten hızlı bir tekrarla çalışmaya başlıyorum. Ama burada şunu da şimdiden söyleyeyim, brownie yapacağız bu videoda. Çok güzel olacak. Neyse şimdi hemen e, tarih çalışmaya geçelim. Şimdi biz şu anlık tarihte dördüncü üniteye geçtik ve Asya Hun Devleti'ni işledik bugün. Biraz ona bakmam, ona bakacağım. Asya Hun Devleti'ni işledik. Birinci Köktürk Devleti'ni işledik. E, ikinci Köktürk e, Devleti'ni de işledik. Ezberlemem lazım. Defterim bükülmüş, çıldıracağım. Bu şekilde defteri falan da yazdık. Defterden de okuyacağım. Ondan sonra da büyük ihtimal test çözeceğim. Şimdi defterden çalışmam bitti. Biraz da kitaptan okuyacağım. Bu arada var ya çok kötü yazdım. Çünkü hoca çok hızlı söyledi. Adam saniyede iki kelime söylüyor. Ben yazmaya çalışıyorum, tamam mı? Elim koptu zaten. Yazmaya çalıştıkça hoca daha çok hızlanıyor. O yüzden çok kötü yazdım yani. Neyse ben okuyayım yeter. Şimdi de dördüncü üniteden test çözeceğim. Şöyle bir bakıyorum kaç test çözebilirim işlediğim yere kadar. Ee, ilk Türk Devleti'nde gücün kaynakları. Nasıl ya? Evet baktım bir test çözebiliyorum. <laughs> Neyse ben bu e, kitaptan çözdükten sonra başka bir kitaba da geçeceğim. Çünkü bir testte zaten dört soru var. Başlıyoruz.
E, şimdi farklı test kitabına geçtim ve buradan da birkaç test çözeceğim artık hani nereye kadar geldiysem. Evet, tarih çalışmam e, burada tamamladım. Bu şekilde e, şu testte bir tane soruyu boş bıraktım. O soruyu da hani işlemediğimiz için boş bırakmıştım. Onun dışında sorun yok. E, şimdi biraz kimya çalışacağım. Açıkçası ikinci dönem sınavlarında da beni biraz da kimya zorlayacak gibi duruyor. Çünkü hoca çok korkuttu ya. Gerçekten dedi ki çok zor yapacağım falan filan dedi. O yüzden ben de korktum. Bilmiyorum korkutmak için mi yapıyor, gerçekten zor mu yapacak. Neyse şimdi e, kimya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar hemen kimya çalışmaya başlıyorum. Kimyasal türlerden hani e, çalışacağım. Etkileşimlerin sınıflandırılması falan.
Missing someone.
Şimdi e, son olarak değerlendirme testine geçiyorum.
Missing someone.
Evet, kimya çalışmam da bitti. E, toplamda üç dört test falan çözdüm. E, bu şekilde de kimyayı da kapatıyorum. Şimdi e, çok güzel bir bölüme geçiyoruz. Ders çalışmaya biraz ara vereceğim ve brownie yapma bölümüne geçelim.
Heaven sent you to me. I'm just hoping I don't repeat history. Boy, I'm trying to meet your mama on Sunday. And make a lot of love on Monday. I never need no, no one else, babe. 'Cause I'll be switching in positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. I'ma need a lift, they say I'm jumping through hoops. I'm my love infinite, nothing I wouldn't do. But I won't do. Switching for you. Perfect, perfect. You're too good to be true.
But I get tired of running. Fuck it, now I'm running with you. With you. So boy, I'm trying to
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, keke yaptım, böyle üstüne de minik bir Hindistan cevizi kattım. Zaten çok harika görünüyor. Evet, şimdi edebiyat çalışmaya geçiyorum. Edebiyatta en son dil bilgisi olarak zamirleri işlemiştik. Şöyle kitaptan bakıyorum kaç test olduğuna. Ee, burada bir test var ama bir testte de on sekiz soru var <laughs> maşallah. Ha, sadece bir tane test varmış, ondan sonra taramaya geçiyor. Belki taramayı da çözerim. E şuna bakar mısınız? <laughs>
California's got me looking like a beach bum. Sun up in my hair, I'm rocking long beachy curls. I'm feeling like a Cali girl. Flower on my right ear, the sky be looking so clear. I don't have any fears. There goes the Cali girl, girl, girl. Mm-hmm. Weatherman predicted overcast
Evet, şimdi matematikten test çözeceğim. Matematikte mutlak değerden çözeceğim. Mutlak değerin özellikleri, tanımı vesaire. O zaman şimdi hemen hızlıca matematik çalışmaya başlayalım.
sun. Gonna have us some fun. Head outside my window in the breeze. Did you know in this city we never sleep? 'Cause the sky is so blue and there's just so much to do.
Evet, matematik çalışmamı tamamladım. Şimdi bir önceki videomun altına yeni abone oldum yazan arkadaşlardan birkaç kişinin adını okuyacağım. Ee, çok isterdim herkesin yorumunu okumak ama gerçekten çok fazla yorum geldiği için mecburen birkaçını okumak zorunda kaldım. Şimdi hemen okumaya başlıyorum. Güney, Zelal, Elif, Nisanur, Meryem, Yusra, Ceren, Aleyna, Leyla, Nursima, Aylin, Sultan, Fatih. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz ve bunun gibi bir sürü yorum atan arkadaşlar da hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu arada aynı şekilde bu videoda da e, beni izleyen yeni takipçilerim vardır. Onlar da yorumlarda yeni abone oldum yazabilir. E, bir sonraki videomda da şöyle bir uygulama yapacağım. Videonun sonunda bir e, siyah ekran koyacağım ve orada da e, yeni abone olduğum yazan arkadaşların isimlerini koyacağım ve hani ekrana isimlerinizi yazacağım için bayağı bir isim yazabilirim. O yüzden yorumlarda belirtebilirsiniz abone olduğunuzu. O şekilde umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım motive olmuşsunuzdur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bu arada Instagram'ımı yukarıda bırakıyorum.